Evet, merhaba arkadaşlar. Daha önceden size ikinci derece denklemle ilgili kök katsayı ilişkilerini anlatmıştık. Şimdi anlattığımız konuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Soru çözümlerimizde daha önceden verdiğimiz bilgileri bir hatırlatalım. Neyi bilmemiz gerekiyordu? Şimdi kökler toplamının eksi b bölü a, kökler çarpımının c bölü a olduğunu hatırlamamız gerekiyordu. Şimdi dolayısıyla bütün konumuzdaki sorular bu bilgi üzerinden gidiyor. Onun için sorularda mutlaka kökler toplamı ve kökler çarpımını bulup bir kenara yazalım. Şimdi burada baktığımızda A katsayımız 1, B katsayımız 4. X'ten sonraki bütün terimleri de C olarak alıyoruz. Yani C olarak sadece eksi m ya da sadece artı 3 almıyoruz. Eksi m artı 3 alıyoruz. Şimdi buradan kökler toplamını bulduğumuzda B bölü A, bir de formülümüzden eksi var arkadaşlar. Dolayısıyla ne oluyor? Eksi b bölü a'dan cevabımız eksi 4. Kökler çarpımı c bölü a'dan eksi m artı 3 bölü 1'den eksi m artı 3. Şimdi burada biz gerekli işlemleri yaptığımızda kesirli sorularda ilk yapacağımız ne yapmak? Payda eşitlemek. X2 ile genişletiyoruz, x1 ile genişletiyoruz. Dolayısıyla yukarıda ne oluştu? X2 artı x1, paydada da x1 çarpı x2 eşittir 2 denklemimiz oluştu. Sağ tarafta bulduklarımızı yerine yazdığımızda eksi 4 bölü eksi m artı 3 eşittir 2 denkleminde içler dışlar çarpımı yaptığımızda göreceğimiz gibi eksi 2m artı 6 eşittir eksi 4. Gerekli denklemi yaptık. Eksi 2m eşittir eksi 10. Her tarafı eksi 2'ye böldüğümüzde m'in kaç olduğunu göreceğiz arkadaşlar. 5 olduğunu görüyoruz. Zaten bize de soruda m soruluyor. Bundan sonra şimdi farklı bir örneğimize geçelim. Evet. İkinci örneğimizde yine kök katsayı ilişkisi ama bir çarpanlar ayırma bilgimiz de var. Gördüğünüz gibi iki denklemde de x1'ler ortak, x2'ler ortak. O zaman biz burada ortak paranteze aldığımızda burada yapacağımız yöntem ne? Ortak paranteze alma. Ortak paranteze alırız diyelim. Peki hangi ortak parantezleri alıyoruz? İki denklemde de x1 ortak, iki terimde de x2 ortak, x1 çarpı x2 ortak parantezini alıyoruz. Dolayısıyla parantez içinde de x1 artı x2 kalıyor. Şimdi az önce de söylediğimiz gibi bütün sorularda kökler toplamını ve kökler çarpımını mutlaka bir tarafa bulup yazıyoruz. Şimdi eksi b bölü a'dan a katsayısı 1, b katsayısı eksi 6, c katsayısı 3. Eksi b bölü a formülümüzden bir formül eksi de var, bir de b katsayımızda eksi var. Dolayısıyla kökler toplamı 6, kökler çarpımı 3'ü 1'e böldüğümüzde 3. Şimdi sağ tarafta bulduğumuzu yerine yazdığımızda Kökler çarpımını 3 bulduk. Kökler toplamını 6 bulduk. Dolayısıyla 3 kere 6 cevabımız kaç oldu arkadaşlar? 18 oldu. Şimdi bununla ilgili yeni bir soru çözelim. Şimdi simetrik kök ne demek? Simetrik kök konuyu anlatırken de belirtmiştik, notumuzda yazmıştık. Simetrik kök kelimesini gördüğümüzde kökler toplamının 0 olduğunu hatırlıyoruz. Kökler toplamı kaçtır? 0'dır. Şimdi kökler toplamının formülü eksi b bölü a 0 eşitlediğimizde buradan b'nin kaç olduğunu görürüz arkadaşlar. B'nin 0 olduğunu görürüz. Dolayısıyla b katsayımız hatırlarsanız x'in önündeki sayıydı. B'miz 0. Eksiyi soruya dahil edip etmememiz kökü değiştirmeyeceği için, yani m'i değiştirmeyeceği için m artı 5'i 0 eşitliyoruz. Ve buradan m'in kaç olduğunu görüyoruz. Eksi 5 olduğunu görüyoruz. Şimdi farklı bir örneğe geçelim. Şimdi konumuzu anlatırken köklerin birbirinin katıyla alakalı bir bilgi verildiğinde kökler toplamını kullanmamız gerektiğini söylemiştik. Yine kökler toplamını kullanmamız gerektiğini şuradan da yola çıkarak biliyoruz. Burası A katsayısı, burası B katsayısı. Bilinenler A'da ve B'de olduğu için B bölü A hangi formülde var? Kökler toplamı formülünde var. Dolayısıyla biz buraya kökler toplamını bir yere yazalım. Eksi B bölü A formülünden 8 bölü 2'den kaç oldu arkadaşlar? 4 oldu. Şimdi burada da x2'yi eşitliği sol tarafına atalım. 2x1 eksi x2 eşittir 2. Bulduğumuz kökler toplamını da altına yazdığımızda x1 artı x2'nin 4 olduğunu görüyoruz. Karşımıza iki bilinmeyenli bir denklem sistemi çıkıyor. Taraf tarafa topladığımızda x2'lerin katsayıları zıt olduğu için birbirini ne yapıyor? Götürüyor. Taraf tarafa topladığımızda x2'ler birbirini götürdü. Dolayısıyla burada 3x1 eşittir 6. Her tarafı 3'e böldüğümüzde bir kökün 2 olduğunu görüyoruz. Şimdi bu köktür. Eğer kök biliniyorsa ne yaparız? Bunu denklemde yerine yazarız. Kök denklemi 0 eşitleyen sayıdır. Dolayısıyla nasıl çözüyoruz? Gidip x yerine 2 yazarak denklemimizi çözüyoruz. 2 çarpı 2'nin karesi eksi 8 çarpı 2 artı m eksi 2 eşittir 0. Buradan 2'nin karesi 4, 4 kere 2 8, 8 eksi 16 artı m eksi 2 eşittir 0. Gerekli işlemleri yaptığımızda artı 8, eksi 16 eksi 8, bir eksi 2 de burada eksi 10, m eksi 10 eşittir 0. Eksi 10 eşitliğin diğer tarafına attığımızda m'in kaç olduğunu görüyoruz? 10 olduğunu görüyoruz. Belirttiğimiz gibi bu şekildeki sorularda köklerin birbirinin katı olması ile ilgili bir bilgi varsa mutlaka neyi kullanıyoruz? Kökler çarpımını kullanıyoruz.
Şimdi gelelim başka bir örneğe. Bu örnekte de şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Köklerin birbirinin kuvvetiyle ilgili bir bilgi varsa, bakın burada x1'in karesi ikinci kökün 8 katıymış. Dolayısıyla birbirinin kuvvetiyle ilgili bir bilgi varsa mutlaka kökler çarpımını kullanıyoruz. Bunu kullanacağımızda nereden anlıyoruz? Bakın burada A biliniyor, C biliniyor. C bölü A'nın kullanıldığı formül nedir? Kökler çarpımı. O zaman kökler çarpımı bir kenara yazalım. Kökler çarpımı kaç çıktı? Eksi 27 çıktı. Şimdi buradan x2'yi yalnız bırakalım. Her iki tarafı 8'e bölelim. 8'e böldüğümüzde ikinci kökün ne olduğunu görüyoruz. X1'in karesi bölü 8 olduğunu görüyoruz. Yukarıdaki denklemde x2 gördüğümüz yere x1'in karesi bölü 8 yazdığımızda x1 zaten var. Burada x1'in karesi bölü 8 eşittir eksi 27. Burada uzun uzun 8 ile 27'yi çarpmamıza gerek yok. Üslü sayı işlemiyle bunu kısaca çözebiliriz. X1 ile x1'in karesini çarptığımızda x1'in küp olduğunu göreceğiz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda eksi 8 çarpı 27. Şöyle yapalım. Hangi sayının küpü 8, hangi sayının küpü 27 diye düşünerek kökü bulalım. O zaman 8 2'nin küpüdür, 27 3'ün küpüdür. O zaman demek ki bizim kökümüz eksi 6. Bir önceki soruda da söyledik. Bu şimdi köktür. Kökü biliyorsak gidip ne yapıyorduk? Yerine yazıp bilinmeyenimizi buluyorduk. Bu şekilde x yerine eksi 6 yazacağız ve n bilinmeyenimizi bulacağız. Evet. Şimdi burada x yerine gidip eksi 6 yazalım. Eksi 6'nın karesi eksi 6 çarpı sağ tarafa, yani sağ taraftaki sayıyı sol tarafa alabiliyoruz. Eksi 27 eşittir 0. Gerekli işlemleri yaptığımızda burada 36, eksi 6'yı dağıttığımızda ne olduğunu görüyoruz. Eksi 6m artı eksi 12 olduğunu görüyoruz. Eksi 27 eşittir 0. Burada zaten eksi 39 yaptı. 36 eksi 6m eksi 39 eşittir 0. Gerekli işlemleri yaptığımızda 36 eksi 39 da eksi 3'tür. Eksi 3'ü eşitliğin sağ tarafına artı 3 diye alıp her tarafı eksi 6'ya böldüğümüzde eksi 6'lar gidiyor ve denklemin bilinmeyenin yani m bilinmeyenin kaç olduğunu görüyoruz. Eksi 1 bölü 3 olduğunu görüyoruz. Belirttiğimiz gibi köklerin birbirinin kuvvetiyle ilgili bir bilgi varsa yine C ve A bilinmeyeni olduğu için kimi kullanıyoruz? Kökler çarpımını kullanıyoruz. Şimdi belirttiğimiz gibi bizim bildiğimiz formüller neydi? Kökler toplamı ve kökler çarpımı. Bunun üzerinden soru hep gidiyor. Şimdi burada bize ne sorulmuş arkadaşlar? Kök x1 artı kök x2. Yine buna benzer bir soru geçmiş yıllarda üniversite sınavında gelmişti. Şimdi böyle bir formül elimizde yok. O zaman ne yapıyoruz? Yine karekökü yok eden hangi matematiksel işlemdir? Karesini almadır. O zaman şöyle yapıyoruz. Verilen kök x1 artı kök x2'yi bir bilinmeyene eşitliyoruz. Bu a olsun diyoruz. A olsun diyoruz. Daha sonra her iki tarafın karesini alıyoruz. Karekökleri yok etmek için karesini aldık, karesini aldık. Yine bir hatırlatma yapalım. Bunu nasıl, hangi yöntemle açıyoruz? Herhangi bir ifadenin parantez karesi açılırken nasıl açılıyordu? Birincinin karesi çarpımdan iki katı, ikincinin karesi eşitliğiyle açılıyordu. Dolayısıyla birincinin karesi kökler birbirini götürdü x1 çarpımdan iki katı aynı kök olduğu için x1 ve x2'yi tek kök için alabiliyoruz. Artı ikincinin karesi eşittir a'nın karesi. Dolayısıyla göreceğimiz gibi burada ne çıktı arkadaşlar? Kökler toplamı, kökler çarpımı. Bunları daha iyi görmek için yan yana yazalım. X1 artı x2 kökler çarpımının karekökünün iki katı eşittir a kare. O zaman verilen denklemimizde hemen bir kökler toplamını, kökler çarpımını bulalım. Kökler toplamı eksi b bölü a, bir de formülümüzde eksi var. Kökler toplamımız 6. Kökler çarpımımızda yine c bölü a'dan 1 bölü 1'den kaç oluyor arkadaşlar? 1 oluyor. O zaman kökler toplamı gördüğümüz yere 6, kökler çarpımı gördüğümüz yere 1 yazıyoruz. 1'in karekökü zaten 1'dir. Burada 2 çarpı 1'den cevabımız 2, 6 ile topladığımızda cevabı kaç buluyoruz? 8. Şimdi biz a kareyi 8 bulduk ama sorunun başında istenen sorunun cevabına a dediğimiz için, bilinmeyen a dediğimiz için her tarafın neyini almamız gerekiyor? Karekökünü almamız gerekiyor. O zaman buradan a eşittir kök 8. Tabii ki burada kök 8'i 4 çarpı 2 olarak düşündüğümüzde 4 dışarı 2 olarak çıkıyor. Ve kök 8'i kaç olarak düşünüyoruz? 2 kök 2 olarak düşünüp cevabımızı buluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ders anlatımımızda kök katsayı ilişkisini görmüştük. Bir de diğer anlattığımız konu kökleri verilen ikinci derece denklemin yazılmasıydı. Peki nasıl yazıyorduk ikinci derece denklemi? Şöyle hatırlatalım. X kare diyorduk. Eksi köklerin toplamı x artı köklerin çarpımı eşittir 0. Yani istenen denklemde bizim verilen köklerin toplamını ve verilen köklerin çarpımını mutlaka bulmamız gerekiyor. Ama mutlaka dediğimiz gibi her zaman istenen ilk verilen denklemde kökler toplamını ve kökler çarpımını bulup bir kenara yazıp cebe atıyoruz. Yine buradan a katsayısı 1, b katsayısı eksi 3, c katsayısı 1. B'yi a'ya böldüğümüzde gördüğümüz gibi eksi b bölü a'dan kökler toplamının 3 olduğunu görüyoruz. Kökler çarpımının da kaç olduğunu görüyoruz? C bölü a'dan 1 olduğunu görüyoruz. Bunlar şimdi burada kalsın. Birazdan soru çözümünde bunları kullanacağız. Şimdi benden istenen denklem X1 artı 4, x2 artı 4 kökleri bu şekilde olan ikinci derece denklemi yazın diyor. O zaman verilen denklemin köklerini bir ne yapalım? Bir toplayalım. Kökler toplamında x1 artı 4 ile x2 artı 4'ü topladık. Gördüğümüz gibi x1 artı x2 toplamada değişim özelliği olduğu için yan yana alalım bunları. X1 artı x2. Diğer sayılarda 4, 4 daha kaç oldu arkadaşlar? 8 oldu. Şimdi sol tarafta x1 artı x2 kaç bulduk? 3 bulduk. O zaman gidip burada 3 yazdığımızda 8 3 daha kaç oldu? 11 oldu. Bir de verilen kökleri çarpalım. Bildiğimiz bir parantez çarpımı. Kökler çarpımında x1 artı 4 ile x2 artı 4'ü çarptık. Bildiğimiz bir matematiksel çarpma ne yapıyoruz? Birinci terime birinci ve ikinci terime dağıtıyoruz. İkinci terime yine birinci ve ikinci terime dağıtma yöntemiyle işlemimizi yapıyoruz. Birincileri çarparsak x1 çarpı x2. Buradan 4 tane x1, 4 tane x2, direkt 4 parantezinde x1 çarpı x2, sonra 4 parantezinde x1 artı x2 yazalım. Yine buradan 4 kere 4 kaç oldu? 16 oldu. Şimdi sol tarafta bulduğumuz sayıları yerine yazalım. Kökler toplamı 3, kökler çarpımı 1. O zaman yazıyoruz. Kökler çarpımı 1, kökler toplamı 3. Bu şekilde sayıları yerine yazıp işlemimizi yaptığımızda 1, 4 kere 3, 12, bir de burada 16 var. 12, 16, 28, 1 ile topladığımızda 29. Dolayısıyla denklemimiz kökler toplamı 11, kökler çarpı 29 olan denklem nedir? X kare eksi toplamları x artı 29 eşittir 0. Bizden istenen ikinci derece denklem oluyor. Şimdi bu konuyla ilgili farklı sorular da çözelim. Özellikle bu başlıkla ilgili sınavda sık sık soru geliyor arkadaşlar. Şimdi sorularda bazen matematik cümlesiyle verilir, bazen sözel cümlesiyle verilir. Az önceki soruda ne yapmıştık örneğin? Şunu yapmıştık. X1 artı 4, yani köklerinin 4 fazlasını kök kabul eden. Bazen matematik cümlesiyle veriyorlar, bazen bu şekilde bu soruda olduğu gibi sözel cümleyle veriyorlar. O zaman biz soru yazacağız. Ne diyor? Köklerinin 2 katından 3 fazlasını kök kabul eden. İkinci derece olduğu için bunun kökleri kimdir arkadaşlar? X1 ve x2. O zaman bizden ne istiyor? 2 katının 3 fazlasını. Kökleri 2x1 artı 3 ve 2x2 artı 3 olan ikinci derece denklem istiyor. Yine sağ tarafta yukarıda verilen denklemin kökler toplamını ve kökler çarpımını beraber bulalım. A katsayımız 1, B katsayımız 2, C katsayımız eksi 5. Kökler toplamı eksi B bölü A'dan formülümüzde eksi var. Artı 2. Dolayısıyla burası eksi 2 yaptı. Kökler çarpımız C bölü A'dan kaç oldu? Eksi 5 oldu. Şimdi verilen kökleri topluyoruz. Kökler toplamı. Topladığımızda 2 parantezinde x1 artı x2, yine 3 ile 3'ü topladığımızda 6 olduğunu görüyoruz. Kökler toplamı burada eksi 2 verildiği için eksi 4 artı 6'dan denklemin kökler toplamının 2 olduğunu görüyoruz. Yine bunları bir de çarpalım. Köklerin çarpımı. Yani 2x1 artı 3 ile 2x2 artı 3'ü çarpacağız. Az önce yaptığımız yöntemle çarpıyoruz. Yani şu şekilde dağıttığımızda 2x1 ile 2x2'yi çarptığımızda 4, x1 çarpı x2. Şuradan dağıttığımızda 3 kere 2 6, 3 kere 2 6, 6 parantezinde x1 artı x2, bir de şurada 3 kere 3 9 teriminin geldiğini göreceğiz. Şimdi sağ tarafta bulduğumuz kökler toplamı ve çarpımını yerine yazalım. Kökler toplamını eksi 5 bulduk. Kökler çarpımını eksi 2 bulduk. Gerekli işlemleri yaptığımızda 4 ile eksi 2'nin çarpımı eksi 8. Burada yaptığımızda eksi 30 artı 9. Bu şekilde işlemimizi yaptığımızda arkadaşlar eksi 8, eksi 30 artı 9, eksi 38, 9 çıkardığımız cevabın kaç olduğunu görüyoruz. Eksi 29 olduğunu görüyoruz. O zaman kökler toplamı 2, kökler çarpımı eksi 29 olan denklemimiz x kare eksi 2x eksi 29 eşittir 0. Bizden istenen ikinci derece denklemimiz oluyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi bazen böyle sözel cümleleri veriyorlar, bazen de matematik cümlesiyle soruları veriyorlar. Ama her şekilde biz bu şekilde çözüyoruz. Yine ikinci derece denklemin yazılması ile ilgili başka bir soruya geçelim. Önce sorumuzu bir inceleyelim. Yine kökleri verilmiş. Bize verilen denkleme göre 3 bölü x1, 3 bölü x2 olan ikinci derece denklemi yazmamızı istiyor. Dolayısıyla yine sağ tarafta kökler toplamını ve kökler çarpımını buluyoruz. A katsayımız 1, B katsayımız eksi 4, C katsayımız 7. Eksi B bölü A'dan kökler toplamının 4 olduğunu görüyoruz. C bölü A'dan kökler çarpımının 7 olduğunu görüyoruz. Şimdi benden istenen denklemin köklerini toplayalım. Köklerin toplamı 3x1, 3x2. Yine rasyonel bir terimde ilk yapacağımız neydi? Payda eşitlemekti. Payda eşitlediğimizde yukarıda ne olduğunu görüyoruz. 3x1 artı 3x2 ortak paydamız x1 çarpı x2. Yani yukarıda kökler toplamının 3 katı. Kökler toplamı kaç bulmuştuk? 4 bulmuştuk. 4 kere 3 kaç oldu arkadaşlar? Yukarıda 12. Kökler çarpımında 7 bulmuştuk. O zaman 12 bölü 7. Kökler toplamımız 12 bölü 7 çıktı. Bakalım kökler çarpımı ne çıkacak?
Bu daha kolay bir matematiksel işlem. 3 bölü x1 çarpı 3 bölü x2. Payları kendi arasında, paydaları kendi arasında çarptığımızda 9 bölü x1 çarpı x2 olduğunu görüyoruz. O zaman kökler çarpımında kaç bulmuştuk? 7 bulmuştuk. Şimdi daha öncekilerde rasyonel çıkmamıştı kökler toplamı çarpımı ama bizim için sorun değil. Yine de yazalım. X kare eksi 12 bölü 7x artı 9 bölü 7. Şimdi test sorularında şıklara baktığımızda bunu direkt şıklarda göremeyebiliriz arkadaşlar. Paydamız 7 olduğu için bütün terimi 7 ile genişletiyoruz. Bütün terimi 7 ile genişlettiğimizde bütün terimleri 7'yi bu şekilde dağıttığımızda B ve C katsayısındaki payda da 7'lerin gittiğini göreceğiz. O zaman son denklemimiz 7x kare eksi 12x artı 9 eşittir 0. Belirttiğimiz gibi her ikisi de doğru cevaptır. Bunu bulamadık mı ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir matematiksel işlemle son denklemimizi yazıp gerekli şıkkı işaretliyoruz. Yine ikinci derece denklemin yazılmasıyla ilgili bir soru. Benzer şekilde yapalım arkadaşlar. Sağ tarafta köklerin toplamını ve köklerin çarpımını beraber bulalım. Yine aynı şekilde A katsayımız 1, B katsayımız eksi 5, C katsayımız 1. O zaman eksi B bölü A'dan kökler toplamı 5. C bölü A'dan kökler çarpımı 1. Şimdi istenen denklemi topluyoruz. O zaman toplamı bulalım. Genelde böyle sorularda biraz matematiksel işlem yapmak gerekiyor. 1 bölü 2x1 eksi 1 ile 1 bölü 2x2 eksi 1'i toplayacağız. Yine yapacağımız payda eşitleme 2x2 eksi 1 ile birinci terimi, 2x2 eksi 1 ile de x1 eksi 1 ile de ikinci terimi genişletiyoruz. Payda eşitlediğimizde yukarıda ne oluşacak? 2x1 eksi 1 artı 2x2 eksi 1 görüyoruz. Aşağıda da 2x1 eksi 1, 2x2 eksi 1 terimlerini görüyoruz. Şimdi gerekli işlemleri yaptığımızda burada şu iki terimde kökler toplamının iki katını göreceğiz. Kökler toplamı yukarıda kaç bulduk? 5 bulduk. O zaman kökler toplamı iki katı olduğu için buradaki ifademiz 2 kere 5. 10. Yukarıda bir de eksi 1 eksi 1'den 10 eksi 2. Aşağıya baktığımızda arkadaşlar burada ayrı bir satır yazmayalım. İşlemi ben size şuraya yazayım. 2 kere 2 4 x1 çarpı x2. Yine burada eksi 2 parantezinde x1 artı x2. En son şu eksi 1 ile çarptığımızda cevabın artı 1 olduğunu görüyoruz. Matematiksel işlemlerimizi yapalım. Kökler çarpımı 1, kökler toplamı 5. Bu şekilde işlemlerimizi yaptığımızda 4 kere 1 4, burası eksi 10, buradan da artı 1. Yukarıda 10 eksi 2 8.
Burada da işlemimizi yaptığımızda cevabın eksi 5 olduğunu görüyoruz. Kökler toplamı bu şekilde 8 bölü 5 çıktı. Şimdi kökleri çarpımı, dikkat ederseniz buradaki kökler çarpımı şudur. 2x1 eksi 1 ile 1 bölü 2x1 eksi 1 ile 1 bölü, şöyle biraz daha aşağı yazalım karışmasın. Evet. Şu şekilde 1 bölü 2 x1 eksi 1 ile 1 bölü 2 x2 eksi 1'in çarpımı. Buradaki çarpımla yukarıdaki ifadenin paydasının aynı olduğunu görüyoruz değil mi arkadaşlar? Bakın bu çarpmayla paydanın aynı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla biz toplamda paydayı kaç bulmuştuk? Eksi 5. Hiç vakit kaybetmeyelim. Payları kendi arasında çarptık. Paydamızda kaç çıktı? Eksi 5 çıktı. O zaman kökler çarpımızda eksi 5. Şimdi denklemimizi yazalım. X kare. Şimdi bir formülde eksimiz var. Bir de burada eksi var. O zaman burası artı olacak. 8 bölü 5 x eksi 1 bölü 5 eşittir 0. Az önce söylediğimiz gibi burada paydadaki 5'lerden dolayı şıklarda bunu göremeyebiliriz. O zaman bu ifadeyi neyle genişletiyoruz? 5 ile genişletiyoruz. Genişlettiğimizde 5'i bütün terimleri tek tek dağıttığımızda 5x kare, paydadaki 5'ler gidecek, artı 8x eksi 1 eşittir 0 şeklinde yeni denklemimizi yazmış oluyoruz. Biraz işlemler uzun oldu ama kendiniz de tekrar bunları yazarak çözerseniz aynı sonucu bulacaksınızdır. Mutlaka kendiniz de bunları yazıp çözün arkadaşlar. Evet, şimdi son bir bilgi daha vereceğiz. Bir örneğimizi daha çözelim. Şimdi delta yoluyla kökleri bulurken eğer çarpanlara ayrılmıyorsa delta yardımıyla kökleri buluyorduk ve biz şunu görmüştük. Eğer delta tam kare bir sayı değilse karekökle çıkıyordu ve bu şekilde kökler birbirine mutlaka ne oluyordu? Eşleniyor oluyordu. Yani şöyle diyelim. Mesela birinci kök a artı kök b ise diğeri mutlaka ne oluyordu? A eksi kök b oluyordu. Yani biz bunu ne diyoruz arkadaşlar? Eşlenik diyorduk. Şu bilgiyi de burada hatırlatalım. Kökler birbirine ne oluyordu arkadaşlar? Kökler birbirinin eşleniğidir diyorduk. Birbirinin eşleniğidir. Yalnız buradaki eşleniği her zaman aradaki sayıyı değiştirmek değil. Buna özellikle dikkat edelim. Mutlaka köklü sayının önündeki işaret değişiyor. Bazen şaşırtma olsun diye köklü sayı önünde verebiliyorlar. Yani her zaman aradaki işaret değişmiyor. Özellikle köklü sayının önünde değişiyor. Yine böyle sorularda köklerinden birini verdiği zaman bize diğerini vermek zorunda değil. Çünkü zaten biz dersin başında bunu öğrendiğimiz için öğrencinin bunu bilmesi gerektiğini düşünüyorlar. Şimdi o zaman bir kökü 5 eksi kök 2 ise, yani bir kökümüz 5 eksi kök 2 ise diğer kökümüz kaç oluyor? 5 artı kök 2. Dediğimiz gibi bunu biz yazıyoruz. Soruda bize vermek zorunda değil. Şimdi bizden ikinci derece denklem bulmamızı istiyor. O zaman az önce yaptığımız gibi kökleri ne yapalım arkadaşlar? Toplayalım. Şimdi kökleri topladık. Kökler toplamının kaç olduğunu gördük. Kök 2'ler birbirini götürdü. 5 5 daha 10 olduğunu gördük. Kökleri çarpalım. Köklerin çarpımında da 5 eksi kök 2, 5 artı kök 2. Şimdi iki tane eşlenik olan sayı çarparken uzun uzun dağıtmıyoruz. İki kare farkından dolayı a eksi b, a artı b bilgimizden dolayı neyi biliyoruz biz? Bu ifade a kare eksi b karedir. Yani 5'in karesi eksi kök 2'nin karesidir. Ya da şöyle düşünebiliriz. Birincilerin çarpımı eksi ikincilerin çarpımı. Buradaki işlemleri yaptığımızda cevabın 25 eksi 2'den kaç olduğunu görüyoruz arkadaşlar? 22 olduğunu görüyoruz. Kökler toplamını 10 bulduk. Kökler çarpımını 22 bulduk. O zaman x kare eksi 10x artı 22 eşittir 0 biçiminde denklemimizi çözüyoruz. Özellikle bu soruda belirtmek istediğimiz köklerinden birini vermişse diğerini vermek zorunda değil. Biz mutlaka bunu eşlenik olarak yazıp çözüyoruz. Hatırlarsanız bunu karmaşık köklerde de belirtmiştik. Konu anlatımımızda da vardı. Yani örneğin şöyle söyleyeyim, yukarı onu ek olarak yazalım. Bize şöyle bir şey verdi. Köklerinden biri 5 artı 3i dedi. Biz mutlaka ne olduğunu bileceğiz. İkinci kökün 5 eksi 3i olduğunu bileceğiz. Bu da karmaşık köklerde hangi bilgimizden mutlaka kökler birbirine ne oluyor arkadaşlar? Eşleniyor oluyor. Bu şekildeki sorularda bu mantıkla çözebiliriz.